Uzun uzun videolar çektikten sonra başladım. Çünkü bugün yine çok güzel bir yerdeyiz. Anlatmaya doyamayacağım bir yerdeyiz. Arkadaşlar, Baltık Denizi'ndeki turlarımıza devam ediyoruz. Ve bu turlar sürecinde sıradaki ülkemiz Estonya, Tallin. Yüzyılda, 19. yüzyılın başlarında başlayan mimari düzeni kesinlikle hiçbir şekilde kaçırmamış ve uzun yıllarda bu düzende mimarisini geliştirmeye devam etmiş harika bir şehir Tallinn'deyiz arkadaşlar. Şu ana kadar videosunu çektiğim yerler Tallinn'in içindeki bulunan Old Town dediğimiz, eski şehir dediğimiz, kale içi dediğimiz bölgede hala da insanların yaşadığı, iş merkezlerinin olduğu, kafelerin, restoranların, parkların olduğu, kilisenin daha kullanılan birçok evin olduğu şehir bölümündeyiz arkadaşlar. Birazdan ana meydana geçip oradan da kiliseyi çekeceğiz.
Arkadaşlar, küçük bir kahve molasından sonra günümüze devam ediyoruz. Şu an Old Town'un meydanındayız. Gördüğünüz gibi çok tatlı kafelerin, restoranların bulunduğu bir yer. Videonun başında açılış yaparken arkadaşlar yanlışlıkla yine Art Nouveau dedim.
Yani yeni art, modern art, modern trend falan filan orada bir saçmalamışım arkadaşlar. Buranın mimari yapısı gotik arkadaşlar. Ama tabii Barcelona'yla ya da diğer Avrupa şehirleriyle kıyaslandığında biraz daha sönük bir gotik yani. Çok fazla detaya kaçılan binalar da var ama daha sakin bir gotik mimarisi var arkadaşlar. Bunun da sebebi 2. Dünya Savaşı'nda yaklaşık %25'ini yerleşkenin kaybetmiş bir şehir Tallin arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru sahile doğru inerken çekimini yapmaya devam edeceğiz. Ve bugünü Tallinn'in Old Town'unda bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Tallin Baltık Denizi'nin güneyinde, Estonya'nın da en kuzeyinde bulunan şehir. Buranın mutfağı harika arkadaşlar. Balık çok fazla, patates ve lahana çok fazla arkadaşlar mutfağında. Ama kimse de şikayet etmiyor yani. Mutfağından bayağı memnunlar. Onun dışında arkadaşlar gelişen bir şehir olduğu için diğer Avrupa ülkelerinden çok fazla insan akını var. O yüzden İtalyan ve Fransız mutfağı olan restoranlara çok sık rastlıyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar Tallinn insanının el emeğine bir düşkünlüğü var arkadaşlar. Çarşıda gezerken her yerde el emeğiyle yapılmış böyle matruşkalar, hediyelik altın yaldızlı yumurtalar, takılar ve buna benzer birçok eşya arkadaşlar Tallinn'de bulabilirsiniz. Bunun dışında örgüler, kumaşlar ve benzeri, yani dediğim gibi insanları el emeğine çok düşkün ve yatkınlar arkadaşlar. Çünkü çok büyük bir sanayisi olan bir ülke değil. Tabii ki de bazı sektörlerde çalışmış ve gelişmiş ama çoğu insanı sakin bir hayatı seçmiş bir ülke arkadaşlar. Ben de bunu buraya dayıyorum artık. Ne diyeyim ya? Estonya'nın var mı ya böyle meşhur bir futbol takımı? Bak ben bunu hiç bilmedim. Bilmiyorum mesela. Neyse arkadaşlar biz gezmeye devam ediyoruz. Şunu da söyleyebilirim. Bu tarz şehirlerde fotoğraf çekmeyi seven arkadaşlar için harika bir yer. Evet arkadaşlar bu arada ben geçen sefer geldiğimde 4 yıl önce gelmiştim. Bu makineyi çekmiştim arkadaşlar. Bu bir manuel ağaç torna makinesi. Bunun daha büyük böyle uzunu, halatlı olanı yani 1900'lü yılların başında Türkiye'de de vardı bu tarz manuel makineler. Çıkırık denirdi. Hatta ağaç tornacılar eskiden çıkırıkçı denirdi. Gördüğünüz gibi ufak bir matkap ucuyla. Bence çok güzel. Ben bunu 4 yıl önce geldiğimde de çekmiştim arkadaşlar. Hatta bu mağaza çok güzel bir mağaza. Gelmişken de böyle bir tatlı bakalım.
Gördüğünüz gibi baharatlar hediyelik, yağlar, sabunlar, yine her şey buraya ait, mumlar, kemerler, hediyelik eşya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ahşaptan yapılmış. Çok tatlı, çok tatlı. Evet, şu an artık öğlen saati arkadaşlar. Saat 12 oldu. Ve ana cadde şu an kalabalık. Turist akını var. Gördüğünüz gibi. Şu an Tallinn'e gelebilmek için çok güzel bir dönem arkadaşlar. Yani Mayıs ayları, Haziran ayları. Hava çok güzel. Allah şükür şansımıza yağmur da yok. Biraz böyle gezdikten sonra ben gemiye doğru devam edeceğim. Bakalım yolda daha neler bulacağız. Arkadaşlar bu Old Town bu kale duvarlarıyla çevrili bu arada. Ben 4 sene önce geldiğimde bu yan taraftaki çimento dikmeler, beton dikmeler, güçlendirmeler daha yeni yapılıyordu ve üst tarafta da bir renovasyon çalışması vardı. Şu an gayet iyi duruyor. Şu an kalenin girişindeyiz arkadaşlar. Yani Old Town'un girişindeyiz, öyle diyeyim.
You need this, yeah?
Ben hep şey düşünürdüm aslında. Bu tarz ülkelerin insanların soğukkanlı olacağını düşünürdüm. Ya da soğuk olacağını düşünürdüm. Ama gayet de sıcakkanlılar arkadaşlar. Evet, bu arada lale devri arkadaşlar. Şu an lale sezonu. Şu an gördüğünüz çiçekçilerde her cinsten çiçek görünüyor ama Avrupa'nın bütün parklarında şu an lale açmış durumda. Ben de bunu görmekten gayet mutlu oluyorum çünkü lale çok severim. Şu an geçtiğimiz cadde de böyle, yani bu tarafı restoranlar, diğer tarafı da sıralanmış çok güzel bir çiçek pasajı gibi arkadaşlar ve mis gibi kokuyor. Arkadaşımı kaybettim. <laughs> Arkadaşlar söylemeden geçmeyeceğim. Tallin bu arada yaşanabilir şehirler içinde benim için aslında yeri olan bir yer. Daha önce ben buna benzer bir araştırma yaptım. Editör şu an gülüyor arkadaşlar. Tallinn'e üniversite programlarıyla gelebiliyorsunuz. Burada oturum alabiliyorsunuz üniversite programları sayesinde. Dijital nomad arkadaşlar için Tallin arkadaşlar çok müsait bir yer. Yaşam bir tatlı kolay arkadaşlar Tallinn'de. Araba bile almak isteseniz, ev bile almak isteseniz devletin çok farklı teşvikleri var. Kazancınıza göre ekonomisi aslında bazı ülkelerle kıyaslanabilecek bir ülke eğer dediğim gibi dijital platformlarda remote çalışıyorsanız arkadaşlar ve iyi bir geliriniz olduğunu düşünüyorsanız Tallin çok güzel bir şehir. Bunun hakkında arkadaşlar araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle eğer bunu izleyecek olan öğrenci arkadaşlar kesinlikle varsa eğer yurt dışında yaşama hayaliniz Tallinn'i araştırın derim arkadaşlar. Ve şimdi Old Town'dan çıktık. Artık karşımızda modern şehir var. Tallinn'de arkadaşlar sayısızca müze, Ve bisikletle gezmek isteyen insanlar için de düzenlenmiş çok güzel yollar var. Geldiğinizde şehir turu atmak isterseniz bir bisiklet kiralayıp şehri gezmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, yani Tallin hakkında kendi bildiğim ufak çaplı hemen yola çıkmadan önce bakındığım ve sağda solda konuştuğumuz insanlarla topladığım bilgilerden bugün size Tallinn'in Old Town'undan bir çekim yaptık. Umarım eğlenirsiniz. Biz çok eğlendik. Çok da lezzetli şeylerle karşılaştık. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tallinn'de kalın.